Şimdi dünya ekonomisinin e, günümüzdeki mevcut durumu e, ve e, gelecek projeksiyonlarında önemli olan, önemli gördüğüm bazı hususlar ve Türkiye'yi ilgilendirecek genel e, gelişmeler, Türkiye'yi de içine alacak şekilde ortaya çıkabilecek e, bir kısım unsurlardan bahsederek bu dünya ekonomisi tartışmalarını tamamlayalım. Önce iki bin on dokuz itibarıyla dünyanın, yani bu kriz öncesi, pandemi öncesi dönem yaklaşık doksan trilyona yaklaşan bir ekonomik büyüklüğü var. Yıllık. Ortada pembe A B D ve Kanada'dan oluşan dünya ekonomisinin neredeyse çeyreğini kontrol eden bir e, merkez yapı. Şurası. Şöyle. E, geleneksel merkezler. En geleneksel merkez Avrupa. Yeşille gösterdiğimiz bölge Avrupa ekonomilerinin dünya ekonomisindeki, dünya üretimindeki payları. Şurası bizim Türkiye'miz yedi yüz elli milyar dolarla yüzde bire yaklaşmış. yüzde sıfır virgül dokuz gibi bir şey. yüzde bir civarında, birin biraz altında. Dolar kuruna bağlı olarak bazen bire yaklaşıyoruz, bazen birin altına düşüyoruz. Yeni ekonomik merkez Japonya ile beraber düşünürsek Doğu Asya, yani Çin ve Japonya'nın öncülüğünde Rusya var, Hindistan arkadan sol kulvardan atak yapıyor, Endonezya var vesaire. Şurası Güney Amerika, daha küçük bir ekonomik alan. Avustralya yine minicik. Nijerya falan filan şöyle e, bölgeler. Bunlar da petrol üreten bölgeler. Afrika'nın önemli ekonomileri. Üç tane ekonomi kalmış yani koskoca kıtada zaten. Geriye kalan bütün ekonomilerin de, yani şurada işte elli tane ülke olduğunu varsayarsak geriye kalan yüz elli ülkenin de toplam üretimdeki payı yüzde on. Bozdur bozdur harca gibi bir durum söz konusu burada. Toplam gelirden, üretimden almış oldukları pay anlamında. Şimdi e, yine Maddison'ın projeleri, projesi bağlamında mevzuyu uzun soluklu ele alacak olursak, e, İngiltere ve bunu son bir son yüz yıl için A B D için düşünürsek yaklaşık olarak aynı çıkacaktır. İngiltere ve A B D'yi birlikte düşünebilirsiniz burada. Ama yirminci yüzyılı biraz daha e, denkleme dahil ederek yapalım bunu biz.
Şimdi bölgeler nelerden oluşuyor? Yani buna Avrupa'da diyebiliriz. bin üç yüzlerde İngiltere ile Hindi, Çin, Hindistan, Japonya arasında çok büyük bir fark yok. Hollanda için de aynı şekilde. Ne zaman başlıyor ayrışma? Mesela Hollanda'nın ayrışması bin altı yüzlerde sömürgecilikle başlıyor. Coğrafi keşiflerle başlıyor. İngiltere yavaş yavaş kopmaya başlıyor bin yedi yüzlerde. Hollanda, İngiltere ve Hollanda'nın bin sekiz yüzlere doğru daha fazla koptuğunu, artık amudi bir şekilde yükselişe geçtiğini görüyoruz. Japonya biraz daha geç geliyor. Japonya bin dokuz yüzlere kadar neredeyse on dokuzuncu sonuna kadar şuraya kadar e, stable çizgi veya durağan çizgiyi sürdürürken e, burada ciddi bir tırmanış gösteriyor. Batı'ya geçen, Batı'yla rekabet eden yirminci yüzyıldaki tek ülke Asya'da. Çin bu arada hala uyumaya devam ediyor. Ne zamana kadar? bin dokuz yüz seksenlere kadar. seksenlerden itibaren hızla yükselen ve yedi sekiz bin, altı yedi bin dolar civarına ulaşan kişi başına düşen gelir açısından değerlendiriyoruz bunu. G D P, G D P per person dediği kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasıla. Böylece zenginliğin, refahın nüfusa oranlanmasıyla, yıllık gelirin refah nüfusa oranlanmasıyla ortaya çıkan bu ayrışma dönemi. Divergence dediği ayrışma. Büyük bir ayrışma yaşanıyor. Kopuşma dönemi yaşanıyor. Hangi yıllarda, hangi dönemde e, koptuğunu gösteren tablo. Şimdi bunun, bunun arkasında yatan unsurlar nelerdir? Esas mesele bu. Ve gelecekteki ekonomi belirleyecek olan şeyler de bunlar. Buradaki ana unsurlardan bir tanesi e, R D dediği Research and Development, yani araştırma geliştirme harcamaları ülke bazında. E, toplam harcamaların iki bin on beş verisi var burada. yüzde yirmi sekizi neredeyse beş yüz otuz beş milyar doları e, kim tarafından gerçekleştiriliyor? Amerika tarafından gerçekleştiriliyor. Dünyada en büyük e, e, araştırma geliştirme harcamasına yatırım yapan ekonomi olma bakımından. Geleneksel ekonomi, önce merkezlere bakalım. Avrupa ne durumda? yüzde yirmi birini bütün Avrupa toplamı gerçekleştiriyor. dört yüz milyar küsür. Doğu, Güney ve Güneydoğu ve Doğu Asya, yani Çin ve Japonya, bunların hepsi bir arada yüzde otuz yedi Çin ve Japonya'nın büyük gücünü düşünürseniz burada zaten otuz yedi diğerlerini katlıyor. Önemli ölçüde geçiyor. Geriye kalan bölgelere bakın. Orta Asya yüzde iki.
Güney Asya yüzde üç, Avustralya yüzde bir buçuk, Afrika yüzde bir, Orta Doğu yüzde üç gibi, Güney Amerika yüzde iki üç civarında, Karayipler ve Orta Amerika'nın zaten şey yok. Yani iki trilyon dolarlık bu yıldaki harcamalar, e, araştırma geliştirme harcamalar aslında ekonominin gelecekteki boyutlarını ve gelişim çizgisini görmek açısından önemli. Başka bir ölçümüz ne? Güçlü markalar. iki bin yirmi yılı olsa gerek bu, tam kafa şey gitmiş ama iki bin yirmi. iki bin yirmi değerleri, evet iki bin yirmi değerleri. üç nokta sekiz trilyon e, dolar mı ediyor? Değeri. Değerdeki değişim anlamında sanırım. A B D için. Şimdi e, iki bin yirmide e, en büyük, en değerli markalar. Markalar merkezi A B D yirmi üç yirmi dört trilyon dolarlık. Arkasından Çin geliyor. on dokuz trilyon dolara doğru yaklaşmış. Japonya dört nokta üç trilyon dolar. Almanya, bakın İngiltere, Fransa, ardına geldi Hindistan. Burayı, buraya bir dikkat edelim. Kanada zaten geleneksel, İtalya geleneksel, Güney Kore geleneksel. Şimdi Çin'le Hindistan'ı buradan ayırmaya başlıyoruz. Ee, ne satıyoruz dünyaya? Şöyle bakıyoruz, dünyada en çok ihraç edilen ürün kategorisi anlamında. Bu siyah olanlar en çok ihraç edilen ürünün petrol olduğunu gösteriyor. Orta Doğu'da var, Rusya'da var, işte Amerika için geçerli. Ama şuraya bakıyorsunuz, e, ma-, e, makine ekipman üretimi Çin öne geçirmiş, Çin ele geçirmiş. E, madenler vesaire var bazıları için. Gıda, Latin Amerika gıda ile, bir kısım Avrupa, Afrika ülkeleri gıda ile. E, otomobil en büyük ihracat kalemi Avrupa'nın çok büyük bir kısmının e, ve Japonya'nın en büyük ihracat kalemi. E, böylece dünya ekonomisini yönlendiren temel şeyler, temel unsurlar aşağı yukarı belli. Mesela şurası neymiş? Ağaç şey, şurası Orta Afrika, yani var olan şeyi, e, tabii kaynakları e, satıyoruz. Diğerleri de çok büyük bir ayrışma e, göstermiyor. Peki dünya nereye gidiyor? Dünyanın en e, iki bin altmış beş açısından projeksiyonlara göre en e, büyük nüfusa bir nokta bir, bir milyar altı yüz yetmiş altı milyon kişiye ulaşacak şekilde Hindistan'ın Çin'i sollayacağını öngörüyor projeksiyonlar. Arkadan Çin geliyor. Çin zaten şu anda birinci ama Hindistan'ın geçeceği.
Bunun ekonomik yansımalarına bakacağız. Bakın arkadan ne geliyor? Afrika'dan geliyor. Sol kulvardan. Nijerya, Pakistan, Amerika dört yüzlerde kalıyor. Endonezya, Kongo, Afrika gelmeye başlıyor. Brezilya zaten kalabalık. Etiyopya iki yüz milyonu geçiyor. Bangladeş, Tanzanya, Mısır, Meksika, Türkiye yüz, yüz, yüz milyon da kaldığı için iki bin altmış beş projeksiyonda burada yer almıyor. İlk yirmi beş içerisinde yirmi beş ülke mi var burada? Herhalde yirmi beş var. Bunlar arasında yer almıyor. Küresel gayri safi yurt içi hasıla büyümesinin son dönemdeki belirleyicileri, bakın finansal kriz, Avrupa bölgesindeki, pardon emerging markets şeydeki gelişen ülkelerdeki Doğu Asya'da, Rusya'da vesaire finansal krizin yarattığı küçülme. Sonra bilişim açısından dot-com crash dedikleri bazı şirketlerin Enron skandalı vesaire, bunların yol açmış olduğu iki bin birdeki daralma ve finansal bilişim vesaire gelişmelerin arkasında iki bin sekiz dünya krizi, mali kriz, en büyük daralma. Şimdi Covid kaynaklı daralma. iki bin on dokuzun sonlarına doğru aslında önceden başlayan bir süreç, aşağı doğru iniş. Şurada kopar mı kopmaz mı? Muhtemelen koptu. Şey kopma söz konusu değil, aşağı doğru iniş devam ediyor. Mesela iki bin yirmi için projeksiyonlar dünyanın yüzde yüzde beş küçüleceğini öngörüyor. Amerika yüksek, Avro alanı oldukça yüksek, Latin Amerika yüksek. Ama şurada daha az küçüleceğini gördüğümüz oran alan e, gelişen ülkeler, gelişen bölgeler. Mesela Türkiye'de bunlar içerisinde. E, Çin vesaire gibi bölgeler bunlar içerisinde. Orta Asya'da ılımlı, Afrika daha az dünya sisteminin içerisinde olduğu için küçülmeden daha az etkileniyor. Ama daha dış, dışı açık ekonomiler pandemiden, küresel kriz, küresel krizinden önemli ölçüde negatif yönde etkiliyor. İşte küresel küçülme iki bin yirmide, iki bin yirmi birde yavaş yavaş tahmini olarak toparlanacağına dair düşünüyorlar. Türkiye nerede? Türkiye iki binde dünyada on yedinci sırada. Ekonomik büyüklük bağlamında iki yüz yetmiş üç milyar dolarlık. Dolar bazında alıyoruz. Tabi burada döviz kuru programı, enflasyon çıpası falan var. Biraz da artıran unsuru. iki bin on yedide burada devam ettiğimizi görüyoruz. sekiz yüz elli bir milyar dolar. Bu dolar kurundaki arda dediğimiz şoklardan kaynaklanan bir durum.
iki bin on sekizde on sekizinciliğe, iki bin on dokuzda yirminciliğe düşmüş durumda. Küçülme de söz konusu olursa diğerlerinin büyümesine bağlı olarak iki bin yirmi yılında ilk yirmi içerisinde olmayabilir. Peki hep böyle kalacak mı? Bunun hep böyle kalmama ihtimali oldukça yüksek. Mesela şu projeksiyonda ortalama döviz kurunu beş yetmiş beş altmış yedi olarak düşünürsek Türkiye'nin gayri safi yurt içi hasılanın iki bin yirmide büyüyeceğini varsayabiliriz ama bu projeksiyon tutacağını düşünmüyorum. Ortalama, yıllık ortalama kuru düşünürsek. Evet, şimdi geldik iki bin yirmi yılında. Şunu buradan kaldırayım. Şampiyon kim? iki bin ellide dünya üretimi Çin kontrolünde. Arkasından Hindistan, dünyanın en kalabalık nüfusu. A B D, sonra Endonezya, Brezilya derken Türkiye ilk on içerisinde beş nokta iki trilyon dolarla ilk on içerisinde oldukça yaklaşmış hale geliyor. Fransa altımızda kalacak. Arabistan, Nijerya, Pakistan, İran vesaire bunlar görüyorsunuz. Artık yeni bir dünya ortaya çıkıyor. E, pek çok ilk on, ilk yirmi içerisindeki mevcut ekonomiler e, yavaş yavaş yerini e, diğer ekonomiler, emerging markets dediğimiz bunlara doğru terk etme e, durumunu kendi gösteriyor. E, mesela İngiltere nerede burada? onunculukta görünüyor. Aynı şekilde İtalya yirmi birinci sırada, G yedinin ülkesi olarak düşündüğümüz İtalya yirmi bir. Kanada şu anda on yedide ama yirmi ikiye, yirmi ikiye düşüyor. Ve böyle bir dünya ekonomisiyle karşı karşıya kalacağımızı söyleyebiliriz. Tabii neyin ne kadar ne olacağını gelecekte bir Tanrı Teala bilir. Bir de bizim yaptıklarımız, yapacaklarımız bilir. Torunlarımıza bırakacağımız şeyler iki bin altmış beşten bahsettiğimize göre torunlardan bahsedebiliriz. Torun ve tombalaklardan onlara bırakacağımız şeyler şu anda yaptıklarımız olacak ya da yapacaklarımız olacak. Böylece genel bir dünya ekonomisinin de genel bir değerlendirmesini ve projeksiyonlarını gözden geçirmiş olduk. Tekrar teşekkür ediyorum.